Bağımsız ordu kurma yönünde çalışmalar yapıldığı, yapılacağı açıklaması bir anda gerilimi yükseltti. Yani bugüne kadar yaptıklarını, söylediklerinin hepsi bir tarafa, ama ben işte Sırpları Bosna Hersek devletinin ordusundan alıp Sırp entitesine bir ordu kuracağım dediğim zaman bu bunun çok fazla müzakere edilecek bir tarafı da kalmıyor şeklen bakıldığında. Dodik bunu başarabilir mi?
Başaramaz. Çünkü şartlar doksan bir doksan iki şartları değil Dodik için. Birincisi e, Karadzic, e, Mladic ve e, Milošević için şu vardı. Zaten devlet mekanizmaları kendi ellerindeydi. Yani birisi Cumhurbaşkanıydı, öbürü e, Genelkurmay Başkanıydı, öbürü içeride Bosnalı Sırpların lideri konumundaydı. E, bütün imkanlar ellerindeydi. Y N A, işte e, Yugoslavya ordusu silahları, güçleri ellerindeydi, istihbarat ellerindeydi.
Bütün güçleri, mühimmat.
Şimdi şartlar öyle değil. E, birincisi bu. İkincisi mesela çok gündeme getirilmeyen bir husus var. Şimdi bunu ancak Bosna medyasını takip ediyorsanız, yani Deutsche Welle üzerinden, C N N üzerinden veya B B C üzerinden okursanız bunları göremezsiniz. Bosna medyasında şu e, haber çıktı. Sanırım S D S lideriydi. Diğer e, muhalefetteki Bosnalı Sırpların partisi, e, Sırp Demokratik Partisi. Şimdi genel başkanı bir açıklama yaptı. Yaklaşık herhalde bir üç hafta önce falandı. E, Bosna ordusundan gelen bir mektubu, Bosna ordusu içerisindeki subaylardan gelen, e, Sırplar, Sırp, Sırp askerlerden gelen bir mektubu okudu. E, Sayın Genel Başkan diyor, ben diyor Bosna ordusunun içerisindeki Sırpların büyük çoğunluğunu temsilen bu, açık, bu mektubu yazıyorum size. Ordunun içerisindeki Sırp askerlerin yüzde yetmişi Dodik gibi düşünmüyor. Ve Dodik orduyu terk edip gelin derse de bu Sırpların yüzde yetmişi Bosna ordusu içerisinde kalacaklar diye bir açıklama yaptı. Ha sonuçta yüzde otuzluk bir kesim de var. Yani kararsızlar da olabilir vesaire de olabilir. Yani diyelim
Ya Dodik'in belki de bir ordu kurmak için, şimdi ben en kötü senaryoyu düşünerek bu soruları soruyorum. Yani Dodik bir ordu kuracağı zaman Bosna ordusunun içinde kalkıştığı zaman diyelim, kalkışırsa diyelim.
Dodik bir ordu Dodik kuramaz. Kalkışamaz da.
Şimdi Ayhan Bey, yani biz en negatifi daha planlamamıza dahil edelim ki ona, ona göre
Tamam yani şöyle, Dodik'in elinde bu imkanlar yok. Bu imkanları
Dodik'in kuracağı ordu zaten yani askerden çok Çetnik zihniyetini temsil eden isimlerden oluşur.
ya Bosna, Bosna, Bosna'nın içerisindeki o Sırp Cumhuriyeti entitesi içerisinde yaşayan insanların, bakın açlık, çok net söylüyorum bunu. Açlıktan nefesleri kokuyor. Ellerinde kalan tek şey milliyetçilik duygusu. Her evin önünde Sırp, Sırbistan bayrağı var. Evlerinde yakacak odunları yok.
Yani kış geldi, yakacak odunları yok. Yiyecek işte bu sene biraz da meyve sebze şey geçti. Domatesten başka Bosna'da çok iyi, patates bile doğru düzgün olmadı. Onu söyleyeyim. Ee, yiyecek belki çok fazla bir gıdaları yok. Ee, bun, ama evlerin önünde bayrak var. Şimdi Dodik bunu oynuyor. Ee, fakat Dodik'in elinde yeterli silah da yok, asker gücü de yok, polis gücü de yok. Dodik bunu biliyor. Şimdi Rusya yavaş yavaş bu alana yerleşmeye çalışıyor. Lojistik olarak da bunu yaparsa Rusya yapacak. Yani şu anda bölgede Sırp Cumhuriyeti bölgesinde Rus ajanları cirit atıyor.